Merhabalar. Uzun süredir incelemesini çekmek istediğim Altay Tank 50 motorumun videosuyla beraberiz arkadaşlar. Motorumuz 2020 model. Karbüratörlü olan versiyonu. 14.000'de almıştım geçen yıl bu zamanlar. Şu an yaklaşık 26.500 kilometreye yaklaştı. Bir uzun dönem kullanım videosu gibi görebiliriz bunu. Bu süreçte neler yaşandı? Motorda herhangi problem yaşadık mı, yaşamadık mı? Aslında 26.000 kilometreyi görmüş bir Altay Tank 50'de nelerle karşılaşabilirsiniz? Onunla alakalı bir video olmuş olacak aynı zamanda. İnceleme videosundan ziyade. Yani isterseniz motorun ön kısmından başlayalım. Genel özelliklerine bakmaya. Ön tarafta disk frenimiz mevcut arkadaşlar. 17 inç lastiklerimiz var. Çift pistonlu kaliperi var. Şu anda üzerindeki lastikler Anlas bu arada. Fabrika çıkışı lastikleri değil. Anlas lastiklerle yol tutuşu olsun, toprak yolda olsun performansı gayet iyi. MB79'du yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, NR25 modeli. Bunun haricinde fabrika çıkışında halojen farlarla geliyor. Ben bunu sadece parkını değiştirdim. Parkın ampulünü LED ile değiştirdim. Orijinal ampulleri yuvarlak sinyalleri diyelim. Orijinal sinyalleri yuvarlak sarı renkte halojendi. Onlarda da zaman içerisinde solma olduğu için onların yerine kayar led sinyal taktım. Aynı zamanda parkları da var. Kenarlardaki beyaz görünen kısımlar park. Ön amortisörleri gayet iyi. Çukurlara girdiğinizde ya da virajlarda herhangi bir problem yaşatmıyor arkadaşlar. Ne çok sert ne çok yumuşak. İdeal şekilde ayarlanmış. Bunlarla alakalı herhangi bir değişiklik yapılmadı. Bunun haricinde renge değinecek olursak rengini kendim sarıya çevirdim. Normalde beyaz plastik üzerine sarı etiket şeklindeydi fabrika çıkışında. Şase demiri de siyah değil kırmızıydı. Trafikte bazen problem yaşıyordum. Çevirmelerde filan. Bundan dolayı değiştirme ihtiyacı duydum. Yani ruhsatta yazan renkle aynı renge boyanmış oldu. Yani şu anda sıfır aldığınız zaman ya da ikinci el aldığınız zaman bu renkte piyasada mevcut değil. Bilginiz olsun. Aynalara bakacak olursak aynalarımız orijinal aynaları değil. Bunlar Monero'nun kap motor aynaları, 10 mm düz diş. Orijinal aynaları üzerindeyken hiç kullanmadım açıkçası bu motoru. Dolayısıyla orijinal aynaların da görüş açısı nasıldır, arkayı ne kadar gösteriyor, ne kadar problem yaşatıyor, bununla alakalı bir yorum yapmam söz konusu değil. Ama şu anki üzerindeki aynalarla gayet iyi bir performansı var. Arkayı net şekilde görebiliyoruz.
Yani üst devirlerde titreşim olduğunda biraz problem yaşanıyor tabi. Ama en azından arkanızdan bir araç geldiğinin farkına varabiliyorsunuz. Bazı motorlarda o da olmuyor. Bunun haricinde gösterge grubumuza bakacak olursak göstergemiz analog gösterge. İkaz lambaları olarak da sinyal ikaz lambamız var. Bunun haricinde uzun far lambamız var. Boş vites lambamız var. Yakıt ikaz lambamız var. Şu anda benim boş vites lambam yanmıyor. Vites müşürünün kablosu yerinden çıkmış. Diğer vitesleri zaten göstermiyor. Sadece boştayken gösteriyor. O yüzden çok üstüne düşmedim. Elcikleri değiştirdim bu arada. Pro Taper elcikler taktım. Gövde rengine uyumlu. Orijinal elcikleri de gayet güzeldi aslında. Kauçuk kalitesi falan iyiydi. Tabi zaman içerisinde hem önceki sahibinde birkaç kez yan yatma durumu olmuş motorun sabit durduğu yerde. Elciklerin uçları biraz çizikti. O yüzden görsel olarak daha iyi olması için değiştirme ihtiyacı duydum. Arka amortisörlerimiz de yine yaylı. Gazlı sistem vesaire değil. Arka amortisörlerimizin performansı tek kişiyle gayet iyi. Çukurlarda vesaire çok fazla problem yaşatmıyor. Arka frenimiz kampan arkadaşlar. Yani bunda ayarlarını düzgün yaptığın zaman çok sıkıntı yaşadım mı? Herhangi bir problem yaşamadım açıkçası. O da gayet iyi tutuyor. Zaman içerisinde içerisindeki balatası yıprandığında bir tık sıkmak gerekiyor sadece. Ona dikkat ettiğimiz takdirde herhangi bir problem yaşamıyoruz. Motor bloğuna gelecek olursak fabrika çıkışı 50'lik olarak çıkıyor bu makine. Ancak şanzıman grubu, krankı vesairesi hepsi 110'lukla uyumlu. Yani maksimum 110'luğa çevrilebiliyor. Daha yükseğine çevirenler vardır illaki ama ne kadar sağlıklı olur bilmem. Şu anda ben de 110'lukla değiştirdim. Yaklaşık 26.100 kilometredeyken 110'luk silindir, piston, üst kapak şeklinde komple değiştirdim. Değişim işlemini de kendim yaptım. Şu an performansı çok daha iyi. İlk aldığımda 100'lük silindir piston vardı üzerinde. Egzoz sesi yani ortalama bir sesi var. Ne çok yüksek ne çok düşük. Trafikte fark edilmenizi sağlayacak kadar sesi var. Şöyle çalıştırıp sesi de dinletmiş olayım size.
Yani çevreyi rahatsız edecek bir egzozu yok. Dolayısıyla bugünkü afaki cezalardan da muhafız diyebiliriz. Stoplardan bahsetmedim. Stop grubumuz komple halojen. Herhangi bir led, ampul vesaire fabrikasyon olarak takılmamış. Ben de değiştirmedim. İhtiyaç duymadım bununla alakalı. Bunun haricinde motorda 14.000 kilometredeyken aldım demiştim. 14.000 kilometreden bu yana herhangi bir sıkıntı yaşadım mı? Yani bir kez fren hortumunu değiştirme ihtiyacı duydum. Yıpranmıştı. Bu zaten standart sarf malzeme diyebiliriz. Yani motor bloğu ile alakalı yüzlükken sıkıştırdığım zamanlarda biraz şişme problemi olabiliyordu. Onu da 110'luğa çevirdim. Şu an rodajda çok zorlamıyorum ama performansında, kalkışında ciddi bir iyileşme var. Fark edilir seviyede. Yani alacaklar için ikinci elde olsa, sıfır da olsa 110'luğa çevirmenizi tavsiye ederim yüzlükten ziyade. Bunun haricinde far soketinde bir dönem problem yaşadım. Far duyunda duyu arızalanmıştı. Onu değiştirdim. Yani bu tarz basit problemler yaşadım. Onun haricinde önemli bir problem yaşatmadı arkadaşlar. Bunun haricinde yedek parça bulunabilirliğinden bahsedecek olursak Altay motorlar piyasada çok fazla bilinen, çok fazla kullanılan motorlar değil. Yani bayi servis ağı da tabii buna göre çok yaygın değil. Ama firmanın güzel bir politikası var. WhatsApp iletişim hattından irtibata geçtiğiniz zaman aynı gün ya da en kötü ihtimalle ertesi gün ihtiyacınız olan parçayı kargoya veriyorlar. Tabii çoğu parçası diğer kap motorlarla da uyumlu olduğu için herhangi bir parçacıdan, malzemeciden de ihtiyacınız olan parçayı rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Yani parçacılarda bulamadığınız kaporta aksamı olabilir. Onun haricinde yani geri kalan motor aksamı ile alakalı tüm parçalar diğer kap motorlarla hemen hemen aynı. Dolayısıyla motor aksamı ile ilgili parçalarda problem yaşamazsınız. İşte far grubudur, kaporta grubudur. Bunlarla alakalı firmayı aradığınız zaman ödemenizi mütakiben yetişirse aynı gün, yetişmezse ertesi gün dediğim gibi kargoluyorlar. 1-2 gün içerisinde denge elinize ulaşıyor. Yani far grubuyla ilgili far tasına ihtiyacım olmuştu. Ertesi gün elime ulaşmıştı mesela. Onu örnek olarak verebilirim. Onun haricinde bir parça ihtiyacım olmadı açıkçası.
Yani genel olarak tecrübelerim bu şekilde. Yani bu motoru neden aldın derseniz motosiklet ehliyetim olmadığı için, motora yeni başladığım için tercih etmiştim. Yani şu an 35 yaşındayım. 36 oldum hatta yakın zamanda. Motor aldığım dönemde 35 yaşındaydım. O şekilde söyleyeyim. Yani neden tercih ettim? Az yaktığı için, parçası kolay bulunduğu için, teker çapları skuterlara göre daha büyük olduğundan daha fazla konfor yol tutuşu sağlayacağını düşündüğüm için tercih ettim. Motora binmeye devam edecek miyim, etmeyecek miyim çok belli değildi. O yüzden motosikleti ehliyeti almadım o dönem. Yani tabii binmeye başlayınca devamı geliyormuş. Onu da uygulamalı olarak görmüş olduk. Yani şu anda ehliyet alıp yükseltme düşüncesindeyim. Ama o dönem için bana en cazip gelen günlük 70-80 kilometre yol yaptığımdan dolayı işimi en rahat görebilecek olan motor tarzı kap motorlardı. 50 cc'de de scooter ya da kap şeklinde iki seçenek vardı malum. Kap motor almayı tercih ettim. Tercihimde de herhangi bir memnuniyetsizliğim oldu mu? Olmadı. Yani çünkü güzergahımda bolca çukur, biraz da viraj mevcut. Yani küçük teker çaplı bir skuterla aynı yolları yapmış olsaydım daha az konforlu bir sürüş tecrübesi yaşayacaktım. Belki motoru bırakacaktım. Belki kaza bela atlatacaktım. Allah'a şükür bununla herhangi bir kazam olmadı. Yani genel olarak durum bu şekilde. Bunun haricinde yakıt konusundan ciddi bir tasarruf sağladığımı düşünüyorum. Çünkü skuterlarda 2 litrenin altında yakanı ben pek görmedim arkadaşlar. Bunun ortalama yakıt tüketimi 1.3-1.4 litrelere kadar düşüyor. Çok fazla sıkıştırmadığınız halde. Yani genel olarak tecrübelerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda cevaplamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese kazasız belasız sürüşler.